Evet, İzmir'in Konak ilçesinde akıllı parklar dönemi başlıyor. Konak Belediyesi İzmir'de bir iki imza atarak park ve yeşil alanlarda akıllı sulama sistemine geçti. Hava durumunu gerçek zamanlı olarak takip eden meteorolojik verilere göre kendiliğinden açılıp kapanabilen, mobil bağlantıyla tek merkezden kontrol edilebilen akıllı sulama sistemiyle hem enerji hem su tasarrufu sağlanacak. Bence en önemli konulardan biri buydu. Suyu tasarruflu kullanmamız gerekir.
Böyle kapatırız.
İzmir'de parklarında akıllı sulama sistemi kullanılan ilk belediye olan Konak Belediyesi, daha yeşil bir Konak için enerji tasarrufunu seçti. Konak Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından kurulan sistem ilk etapta Nevzat Güzelırmak Süleyman Alasya Parkı, Murat Reis Parkı, Amerikan Kolej Parkı, Sarmaşık Parkı, Halkapınar Veteriner Müdürlüğü karşısı ve Halkapınar Spor Tesisleri yanı olmak üzere altı noktada devreye girdi. Konak'ın diğer parklarına da kurulacak olan sistemle parklar daha yeşil kalırken enerjiden de tasarruf ediliyor. Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu, akıllı sulama sistemini İzmir'de ilk kullanan belediye olduklarını belirterek, daha yeşil, daha yaşanır bir Konak için çalışırken bir yandan da nasıl sürdürülebilir bir çevre oluştururuz ve enerji tasarrufunu nasıl sağlarız dedik. İklim krizini ve etkilerini de düşünerek akıllı sulama sistemine geçtik. Öncelikle belli parklarımızda bu sistemin uygulamasını yaptık. Bu sistemi İzmir'de ilk uygulayan belediyeyiz. Ne kadar verim aldığımızı ve tasarruf yaptığımızı uzun vadede çok daha net göreceğiz dedi.